Pirim, İhvan kardeşimiz, Refikimiz Şahabettin Tuğrul bugün türlü iftiralara maruz kalıp mahkemelere çıkarılıyor. Biz onun bu halinden dolayı acı çekiyoruz. Bu hususta ne buyurursun?
Yunus'u balığın karnından, Eyyub'u yarasını kemiren kurttan, Yusuf'u kuyudan, Musa'yı Nil'den, son Nebi'yi mağaradan kurtaran Rabbim, dilerse kardeşimizi de kurtaracaktır. Biz de ona sığınacağız. İbrahim'in düştüğü ateşi bir gül bahçesine çeviren Allah, Şehabettin Tuğrul'un düştüğü zindanını da bir ana rahmi eyler. Oradan zulüm, cinayet, ihanet çıkmasını bekleyenler, oradan yepyeni bir diriliş çıktığını görüp şaşa kalırlar.